Ne haber? Beş ay oldu. Ve uzun süredir video atmadığım için hiç yapmadığım türden bir video atmaya karar verdim. Ve şu an giriş yapmaya üşendiğim için hemen ilk oyunda başlayacağım. The Floorisbreathing iki bin yirmi üçte çıkmış ve Total Fungal tarafından geliştirilmiş bir psikolojik korku oyunu. Bize iki bin yedide bir kadın tarafından işlenen cinayetleri katilin gözünden anlatıyor. Oyun iki şekilde geçiyor. İlki Samantha yani katilin polis ile sorgulama sahneleri ve first person kısımları. Sorgulama kısımları hikayeyi anlama konusunda bir tık daha kolaylaştırıyor. Ama asıl kısımlar first person bakış açısıyla oynadığımız kısımlar. Bu kısımlar genel olarak bir liste var. Ve onlara yaparak günleri bitiriyoruz. Aslında çok normal şeyler değil mi? Bence de çok normal şeyler. Yatağın altında canavar var mı diye bak. Sonra pencereyi keresteyle kapa. İşte bu kısım gerçekten beni korkuttu. Öyle böyle değil. Zaten korku oyunları konusunda fazla korkağım. Bir de bu kısım benim E S C'ye abanmama sebep oldu. Ve bu ilk de değil. Yani kısaca dikkatli bakarsanız Vault Boy'un korkudan titrediğini ve altına işeyeceğini fark edebilirsiniz. Neyse. Sonra televizyonda öldürdüğümüz adamları izleyip uyumaya gidiyoruz.
Four little ducks went swimming one day, over the hills and far away. The mother duck said quack, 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 and only three little ducks came back.
Oyun ilerledikçe daha çok rahatsız edici olaylar gerçekleşiyor ve bu rahatsız edici olayların yanında işler daha da sürreal bir hal almaya başlıyor. Oyunun bence en başarılı olduğu şey yarattığı sürreal ve gerilimli atmosfer. Genel olarak retro ve karanlık güzel bir biçimde birleştirilmiş olması ve sürreal sahnelerinde bayağı uyuması gerçekten korkunç bir his veriyor. The Floorisbreathing oynadığınız süreye değen başarılı bir psikolojik korku bana göre.
I know what you've done.
Şimdi bahsedeceğim oyun bütün hayatımda deneyimlediğim en mükemmel şeylerden bir tanesi. Tam anlamıyla bir sanat eseri. Hayatımda deneyimlediğim hiçbir şeye benzemiyor. Ve bu onu nadir bir mücevhermiş gibi. Peki oyunla ilgili ne mi anladım? Hiçbir şey. The Revenge of the Sunfish, Jacob Baczynski tarafından geliştirilip iki bin yedide yayınlanan bir um, sürreal bir oyun. Sanırım en doğru tanım bu. Oyun genel olarak güneş balıklarının dünyayı işgal etmesini anlatıyor. Şu an belki ses o kadar yüksek gelmiyor olabilir. Ama oynarken gerçekten gereksiz derecede yüksek bir ses var. Şimdi ne olacak diyorsunuz değil mi? Büyük ihtimalle düşünüyorsunuz ki H G Wells'ın Dünyalar Savaşı gibi bir hikaye yaşanacak. Hayır. Size şöyle bir şey diyeyim. Bir bölümde en tatlı şeyi seçme bölümü oluyor ve eğer yanlış seçerseniz jumpscare yiyorsunuz. Ve sonra da kulağınızdan oluyorsunuz. Sonraki bölümde birden platforming oyuna dönüyor. Hatta insan ırkını kurtarmak için toprak yediğimiz bir bölüm bile var. Veya da araba ile postacı çocuğu ezip geçtiğimiz bir bölüm de var.
Oh, fuck!
Ve bunların hepsi istem dışı bir şekilde yaşanıyor. Ayrıca şöyle bir bölüm de var.
Rub space bar. Roll my keys, roll my keys, roll my keys, touch me, touch.
Peki size mekanik güneş balığı ile olan boss savaşından bahsetmiş miydim? Bu kadar şey ardından sonunda aldıkları canların intikamına olabilecek en epik ve en mükemmel bir finalle beraber bitirecektik. Değil mi? Evet. Oyunun sonunda dümdüz mekanik güneş balığını binadan tekmeleyerek aşağı atıyoruz. Ve bununla beraber bütün istila sona ermiş oluyor. Bütün bunların hepsi on bir dakika içerisinde yaşandı bu arada. Şimdi bu oyun neden böyle? Ve esin kaynakları neler? Şimdi ilk öncelikle oyunun yapım süreci Jacob'un sınavlara yakınken derslerden uzaklaşmak için yapmaya başlamış. Aslında bu fikir onun hep aklındaymış ve en sonunda o oyunu yapmaya başlamış.
Güneş balığı mevzusu ise Jacob'un gittiği bir akvaryumda gördüğü güneş balıkları ile ilgili. Jacob için bayağı şeytani görünmüşler ki aslında da haklı. Genel bir güneş balığı normal bir balıktan daha uzun ve daha büyük. Ve Jacob'un kendi sitesinde dediği gibi yüzen dev bir balık kafasını andıran sıra dışı görünümleriyle onları şeytani uzaylı yaşam formları olarak hayal etmek zor değil. Peki genel oyunun tasarımında ilham aldığı şey gerçekten ne? Yani Jacob'un kendi sitesinde bahsettiği Kubus Manifesto. Bütün bu oyunun genel tasarımının ana esin kaynağı. Kendisi de bir oyun tasarımcısı olan Kimberly Kubus'un manifestosu, oyun tasarım kurallarına karşı çıkmak ve çiğnemek, oyuncu beklentilerini kırmak ve oyuncunun takip etmesi, anlaması ve oynaması kolay oyunlar tasarlayarak oyuncuya saygı duymamakla ilgili bir manifestoydu. Tam anlamıyla bir Japon punk konseri. Tam anlamıyla bir Japon punk konserleri. Neyse. Bu manifesto ve güneş balığı birleşimiyle beraber internet tarihinin en ikonik ve en tuhaf oyunu elimize gelmiş. Evet, bu kadardı. Sanırım ancak bir videoda ton bu kadar değişebilirdi. Neyse. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Açıklamalardaki blog sayfamdan veya da Wattpad'den yazdığım hikayeleri okuyup yorumlarsanız sevinirim. Ayrıca Film Batısı'nın TikTok ve Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Orada da biraz entel shitpostlar yapıyorum. Ayrıca videonun sonundaki videoya gidip altında istediğiniz sorular yazarsanız yine sevinirim. Ve bu kadar. İyi geceler, iyi günler, tünaydınlar ve günaydınlar. Görüşürüz.
Like the wind, you came here running. Take the consequence of living. There's no space, there's no tomorrow, there's no sense communication. Check in, check it out, but the sun will never shine. Paranoid anyway, it's the surface of your mind. Like the wind.